Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Otobüs şoförlüğü yapan oğlum için şöyle bir tane su ısıtıcısı almıştım. Fakat bunun fişi arkadaşlar otobüse uyumlu olmadığı için U S B girişli fişlerden olması gerekiyormuş. Ben de şimdi bu U S B girişli olanın, bakınız, bir tanesinin kapağını açtım. Şimdi bunu kestim buradan arkadaşlar. Bunu kestim. Hemen bu kabloların ucunu açacağım. Buradaki efendim elimdeki mevcut olan U S B giriş fişine lehimlerini yapacağım arkadaşlar. Tespit ettiğime göre şu sağ tarafki şu kontrol kalemiyle göstermiş olduğum nokta artı ucumuz arkadaşlar. Şu son benden tarafki de eksi ucumuz. Şimdi bunları lehimleyip tekrar kontrol edeceğim inşallah. Evet arkadaşlar, yan keski ile buradaki kablonun uçlarını sıyıracağım. Ondan sonra da lehim işlemine geçeceğim inşallah. Şimdi kablonun uçlarını sıyırmakla meşgulüm arkadaşlar. Bu siyah kırmızılı uç, kablomuzun siyah kırmızılı ucu artı ucumuz arkadaşlar. Hemen akabindeki tek renk siyah olan da eksi ucumuz olacak. Bu şekilde bu iki kablonun uçlarını hemen bu elimdeki e, U S B fişinin artı ucuna, artısına, eksi ucunda eksisine lehimleyip geleceğim arkadaşlar. İçeride lehim yapamıyorum. Ee, evin içerisini kokutuyor arkadaşlar. Kurşun e, biliyorsunuz zehirleyici madde olduğu için bir de evin içinde kullanmak istemiyorum. Bunu lehimini yaparken sizlere gösteremeyeceğim için üzgünüm arkadaşlar. Yaptıktan sonra göstereceğim inşallah. Arkadaşlar, kablomun uçlarını lehimledim. Şimdi şuradaki pens ampermetre ile Kısa devre olup olmadığını, şasiye değip değmediğini ölçeceğim. Burada diyot konumuna getiriyorum arkadaşlar. Yani bip konumuna getirdim. Şimdi proplarımla değdirerek kontrolümü yapacağım arkadaşlar. Eğer kısa devre varsa şöyle bir ses çıkaracaktır. Yoksa da herhangi bir ses çıkmayacaktır arkadaşlar. Bakın şimdi eksi ucumu şase bölümüne getirdim. Burada yine eksi ucuna değdiriyorum arkadaşlar. Bakınız herhangi bir kısa devre yok. Artı ucuna değdiriyorum. Yine bir kısa devre yok. Bu her ikisine değdirdiğim zaman da bilmiyorum öter mi? Çünkü bu e, ısıtıcıya bağlı olan bölüm arkadaşlar. Evet. Kısa devre yok arkadaşlar. Şimdi bunu toplayabilirim. Bunu toplayabilmem için de arkadaşlar ufak bir operasyon yapmam lazım. O da nedir biliyor musunuz? Bakınız. Bu kablolar kalın olduğu için şu kısımdaki yuvasına sığmayacaktır. Onun için şu geniş yerde kesmem gerekiyor arkadaşlar. Yani şu şekilde bunu yuvasına tutturduğum zaman da arkadaşlar bakınız bu kablolar şu bölüme sığmadığı için ne yapacağız? Hemen bunu tekrar çıkarıp yan keskimizle şuralardan keseceğim arkadaşlar ki kablomuz rahat bir şekilde içerisine otursun ya da şöyle yapabilirim. Şu yan tarafı keseyim önce arkadaşlar şöyle. Şu kısmı keseyim. Şu yanki kısmı da keseyim arkadaşlar. Ondan sonra şu dar bölümü keselim. Dar bölümü keseyim, keseyim arkadaşlar. Arkadaşlar dar bölümü keseyim derken yine telefonuma ezan programı girdi ve görüntüyü kesti ama yeniden başlattım. Bunun karşılığını da kesmem lazım aynı şekilde değerli dostlarım. Şimdi bu oturuyor mu oturmuyor mu önce bir kontrol edeyim. İnşallah oturuyordur. Kablolar yani. Evet. Burada arkadaşlar kablom oturdu. Hemen <clears throat> onun karşılığı olan bu kısmı da keseceğim. Yuvasına oturtacağım ki arkadaşlar hiç değilse yaptığım iş bir işe benzesin. Yoksa kablolar sıkacaktır. Kablolar sıktığı zaman da bir işe yaramayacaktır. Kabloları kısa devre yapmasına bile sebebiyet verebilir değerli dostlarım. Bunu da şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Çünkü bu Montaj delik noktalarını kestiğim için bunu arkadaşlar bantlamam lazım. Siyah bir bantla bantlayacağım inşallah. O şekilde işleme hazır vaziyete gelmiş olacak. Şu ön kısımdaki uçlarımız girdi arkadaşlar. Sadece şu arka bölümdeki dar olan bölümü kestiğim için buradaki tabii ki e, fiş yerlerimiz iptal oldu. E, pardon fiş yerleri diyorum. E, geçme uçları iptal oldu. Onun için de burayı güzel bir bantlamam lazım arkadaşlar. Hemen e, bir siyah bant alıp geliyorum. Bantımı aldım geldim arkadaşlar. Şimdi sırada dediğim yeri bantlamak var. Evet. Buradan bantlıyorum arkadaşlar. Hem açılmamasını sağlayacağız böylelikle. Hem de daha garanti, daha sağlam olmasını sağlamış olacağım yani. Başka türlü de olmayacak arkadaşlar. Çünkü bunlara uygun, bunlara göre ancak bunları bulabildim internetten. Çünkü oğlumun e, kullandığı otobüsteki ısıtıcı girme yeri e, U S B uçluymuş arkadaşlar. Ben de bunu U S B ucuna çevirdim. Normalde e, bana gelen e, çakmaklık gözüne uyumlu bir fiş gelmişti. Onu değiştirdim arkadaşlar. U S B'ye çevirdim. İnşallah şimdi bunu yine kendi yapmış olduğum bir tane sistemim var, ürünüm var arkadaşlar. on iki volt çıkışlı. Buna uyumlu. Hemen buradaki ısıtıcıma suyu koyup denemeye geçeceğim inşallah. Değerli dostlarım, kıymetli takipçilerim, bu cihazı sizlere daha önce tanıtmıştım. Bu cihazla iki yüz yirmi volt ve on iki volt lambalar yaktığımı söylemiştim. Tekrar ediyorum, bakınız burayı açtığım zaman da arkadaşlar on iki voltluk lambam yanıyor. Şuradaki anahtarımı açtığım zaman da arkadaşlar iki yüz yirmi volt lambam yanıyor. Bunun haricinde e, kapağı açtığım zaman iç aydınlatma anahtarım mevcut burada. Onu söylemiştim. Yine burada arkadaşlar bakınız U S B girişim var. Şimdi U S B girişimin de arkadaşlar hemen bölümüne bu e, yapmış olduğum ısıtıcının U S B fişini takacağım. Bakınız ne kadar fazla da su koymadım çabuk ısınsın diye. U S B ile ısınacak mı ısınmayacak mı test etmek amaçlı. Arkadaşlar şimdi fişimi takıyorum.
beş volt değerli dostlar. Yani on iki volt değil. Buradan hemen düğmemi açıyorum. Bakınız buradaki ışığım yandı arkadaşlar. Şimdi buradan görmüş olduğunuz gibi ısıtıcımın düğmesi de yandı. Ya ışığı da yandı pardon. Düğmesini açtım buradan. Kolunda düğmesi var. Buradan da ışığı yandı arkadaşlar. Bekliyorum. Saat tutmadım gerçi ama saat on altı yirmi sekiz arkadaşlar. Bakalım ne kadar zamanda ısıtacak ya da ısıtacak mı, ısıtmayacak mı? Bekleyip göreceğiz. Şimdi videomun uzamaması için muhakkak ki videoyu durduruyorum değerli dostlarım. Değerli takipçilerim, saatimiz on altı otuz dokuz. Ee, ancak e, burada benim hesap etmediğim bir şey var arkadaşlar. Bu ısıtıcı beş voltla değil, direkt on iki voltla ısınıyor. Ben beş volta taktığım için burada haliyle ısıtmadı. Şimdi bir de şu e, güneş panelinden gelen ısıtıcının çıkışını, e, ısıtıcını diyorum. E, U S B çıkışının kaç volt olduğunu bakacağım. E, eğer buradan da olmasa arkadaşlar, U S B'nin karşılığı olandan iki tane kablo ucu yapıp eksi ve artı ucu olaraktan direkt aküden bağlantı kurmam gerekiyor ki ısıtıcıyı öyle deneyebileyim arkadaşlar. Evet, şimdi dediğim gibi bir başka kablo getirip buraya takıp bunun çıkışını deneyeceğim. Bu, bu da zannedersem beş volt olması lazım ama yine de bir deneyelim bakalım. Arkadaşlar, elimde şöyle ayrıca kablosu kesik bir, bir U S B kablom var. Ee, bunu şimdi hemen buraya giriyorum. Buradaki U S B'nin yani e, akü şarj koruma cihazının U S B çıkışına girdim. Şimdi buradan şuradaki ölçü aletimle voltajını ölçeceğim arkadaşlar. Bakalım kaç volt gelecek. Arkadaşlar e, tabii ki güneş olmadığı için biz de öğle üzeri ikindi yaklaştı. Güneş olsa bile feri kaçtığı için buradaki arkadaşlar akü şarj koruma cihazımızdan çıkış voltajı alamadım. Bunun için de dediğim gibi Hemen şu U S B e, fişimin karşılığı olan diğer bölümü şuradaki aküye göre yine kablolu bir şekle getireceğim ve direkt aküden alıp suyun öyle ısınıp ısınmadığını deneyeceğim arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu elimdeki görmüş olduğunuz U S B fişimin karşılığına da böyle bir kablo yaptım. Şimdi bu kabloları şuradaki akü artı ve akü eksi çıkışlarıma bağlantı yapacağım. Bu fişleri birbirine takıp buradaki su ısıtıcımı açacağım. Bakalım çalışacak mı? Onu deneyeceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi artı ucu, kablonun artı ucunu artıya, eksi ucunu da eksiye bağladım arkadaşlar. Şimdi sırada buradaki iki fişi birleştirmek kaldı. İki fişi de birleştirdim. Saatimize de bakalım. on yedi on dört arkadaşlar. Şimdi su ısıtıcımı açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan düğmeye basıyorum. Bakınız, lamba devreye girdiğini gösteriyor arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi ısınmasını beklerken videomu kapatmak zorundayım. Yoksa video çok uzayacak. Bunun için de videomu kapalı tutuyorum arkadaşlar. Şöyle e, kaç demiştik saatimizi? on yedi on beş on yedi otuza kadar kapalı tutacağım arkadaşlar. Arkadaşlar saat on dört yirmi dört şu anda suyu ısıttı. Ee, direkt on iki voltluk aküyle ısıttı. Fakat kabloları da ısındı arkadaşlar. Kablolar biraz aşırı ısındı. Kalın olmasına rağmen, yani daha doğrusu buradaki fiş ısındı arkadaşlar. Bir de bunun termiği mi bozuldu, ne olduysa anlayamadım. Bunun anahtarı gevşedi, yumuşadı. Niye böyle oldu bilemedim arkadaşlar. Ee, onu da kontrol etmem lazım tabii ki. Yani ısıttığını gördüm değerli dostlarım. Yani e, on iki voltluk akünün voltajı ile buradaki ısıtıcı fevkalade suyu ısıttı. Yani benim oğlum da otobüste bununla çay ısıtacaktı. Onun için almıştım. İnşallah kendisine hayırlı olur. İyi seyirler değerli dostlar. Bu videomda bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. İyi seyirler.